Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Halil Söyletmez'in muhteşem vine'larını izleyeceğiz. Ee, ve yani çok zor olacak. Ya ne yapacağımızı biliyorsunuz zaten. Ben söylemeyeceğim size. Arkadaşlar ee, şimdi e, başlayalım. Halil Söyletmez'in yani zor olacak. Sesi var mı bunun ya?
In a dark room, in cold sheets, I can't feel a damn thing.
Var.
Hatay Medeniyetler'e hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Beni istemez, bana bir tane çorba getirin hadi.
Ben bir tane medeniyetler kebap alayım baba.
Hadi. Ee, o zaman fazla mezeye girmeyelim. Ama kepse pilavlı tamdır. Bana yeterli olur. Değil mi Babiş? Tatlıyı sonra yeriz. Fazla kaçırmayalım.
Bu arada arkadaşlar e, kuralları söyleyeyim. Diş gör, dişimiz çıkarmak yasak, kıkırdamak yok. Ama yani yaparsak arkadaşlar, yaparsam yani onu saymayın arkadaşlar.
Ulan bu nedir? Kaç para hesap gelecek kim bilir?
Efendim bu bizim size ikramımız.
Ulan git!
Ya Babiş ya iyi tarafından bak. Hem paramız cebimizde kaldı hem de macera oldu. Yıkayın lan ya geliyle.
Allah senin belanı versin. Puh, senin ben ağzına sıçayım. Bu yaşta bana bulaşık yıkattırıyor. Allah seni alsın. Kız Hatice! Ya olmadı bu Allah belanı versin ya. Aman.
Baba buraya kadar anladın mı?
Anladım, ben senin gibi salak mıyım?
Tamam, şimdi çarpıya basıyorsun ve çıkıyorsun buradan.
Anladım.
Baba ne yapıyorsun?
E yapmadı.
Mouse al, çarpıya bas.
Ne olsun?
Bu al. Mouse'la it. Baba ne yapıyorsun?
E basıyorum geri zekalı olmuyor.
Baba anlatıyorum anlatıyorum yapamıyorsun ya.
Ha sen anlattın ben anlamadım. Evet. Sen ikisi ben salakım. Ben geri zekalıyım. Sen anlattın ben anlamadım. Puh, öyle yaşıma başıma bak, şunun tipine bak. Kaldı getir bunu. Hele gir bakayım nereyi kazanmışsın. Bu üniversitesi kanatlı hayvan yetiştiriciliği bölümü. Cüneyt bu ne?
Baba ne güzel işte.
Ben seni bunun için mi gönderdim oğlum? Allah senin belanı versin. Şerefsiz! Geri zekalı! Kanatlı hayvan yetiştiriciliği bölümüne gitmiş. E ben kuş alayım çatıda besle. Bir de burnunu yazmış. Puh! Bir de yol parası var. Bir de...
Ulan Semih elendi ya.
Baba, benim doğumum nasıldı?
Ha? Senin doğumun. Seni Çetin enişten hastaneye zor yetiştirdik. Cemal o zaman iki yaşındaydı neydi? Ama ben kız diye bekledim sen doğdun.
Ne güzel.
Bir boka yarıyorsun sanki, Allah senin belanı versin. Anne seni doğurmamış ki sıçmış. Bir boka yaradı.
<laughs> Anasını doğurmuş sıçmış diyor ya. <laughs> Oh. Heh. Neyse arkadaşlar bir oldu. Üç gülmede bitireceğim.
Ne yok. Ya yine beni sinirlendiriyor ya. Sıra bitti, ben hala bu salakla uğraşıyorum. Soru bir. Türkiye'nin en uzun gölü hangisidir? Uzun göl. Uzundur. Soru iki. Türkçe'de en uzun sözcük hangisidir?
Biliyorum. Ee, Çekoslovak Daraşma.
Geri zekalı. Lastik. Çekiyorsun uzuyor. En uzun sözcük. Soru üç. Matematik. otuz eksi sıfır. Kaç eder?
otuz.
Salak. Salak. üç eder. üç. Sıfır etkisi de ama sıfırın bir etkisi yok. Sıfırın orada işi yok. Sıfır gidiyor. Sıfır gitti. Üç kare. Beyinsiz.
Hmm.
Salak ya.
Ya baba kaç yaşıma geldim ben ya? Bırak ben kendi yıkanırım.
Şerefsiz. Cenabet! Hele kira pasa bak. Hele şerefsize bak. Ya ben nedir bunları beni nereye çekeceğim ya? Allah sizi belanızı versin ya. Allah sizi belanı versin şerefsiz. Dur da. Cenabet üşeyen burnuna su al. Şerefsize bak. Ulan şerefsiz İspanya ya. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Odadan benim seccadeyi getir gel.
Ya baba oruçluyum ya. Bir insan o kadar yapılmaz ki.
Hadi. Şerefsize bak.
Ulan hazır görmüyorken ben de bir şeyler atıştırayım. Baba.
Zıkkımın dibi sen hani oruçluydun?
Baba.
Allah seni belanı versin. Allah seni belanı versin. Şerefsiz! Oruç yok, namaz yok, teravih yok, şerefsizlik var.
Arkadaşlar şak diye vurması efsane gerçekten. Çok güzel şak diye vurması.
On günde.
Allah seni belanı versin, şerefsiz. O aziz mübarek günde doğum günü. Puh, şerefsiz. Sıfır. Ulan Cüneyt!
Efendim?
Odadan benim seccadeyi getir gel.
Ya baba oruçluyum ya. Bir insan o kadar yapılmaz ki.
Ulan hazır görmüyorken ben de bir şeyler atıştırayım. Baba!
Zıplama gibi sen hani oruçluydun? Baba. Allah seni belanı versin. Allah seni belanı versin. Şerefsiz! Oruç yok, namaz yok, devamı yok, şerefsizlik var. Ancak ama şerefsizler konuşuyor. Din anlatım bir. Zaten konuşmayı bilmiyor ki usta. Matematik sıfır. Din kültürü ve ahlak bilgisi iki sıfır. Bu ne be?
Şunu şuraya alayım.
Beden eğitimi beş. Bravo. Bravo. Bu kadar bir ödül hak etti.
Gerçekten mi baba?
Gerçekten al sana ödül. Şerefsiz. Tulumunu giy doğru sana. Tamam. Ulan helal olsun Nihat Hoca'ya ya.
Baba, bizim semtten Burki'nin doğum gününde üç yüz lira versene çocuğa hediye alayım ya.
Heh. Git pantolonumu getir gel. Kaç para lazım?
üç yüz beş yüz ateşle işte yani.
Kalk git git Allah sana belanı versin. Bu aziz mübarek günde doğum günüm. Puh, şerefsiz.
Kemal'le burada abi.
Senin gibi babam olacağına olmasın daha iyi. Ben gidiyorum.
Oğlum.
Baba.
Kalk siktir git şerefsiz. Kapı orada. Şerefsiz ters yöne gidiyor. Siktir git. Ulan Cüneyt.
Efendim.
Gel buraya.
Ne oldu baba?
Ulan da lan benim kredi kartımdan iki yüz elli lira almışsınız.
Arkada P S var arkadaşlar.
Baba tişört aldım.
Hangi tişört aldın?
Bu bak ne kadar tatlı bembeyaz.
Sen buna kaç para verdin?
iki yüz elli.
Allah sana belanı versin. Allah sana belanı versin şerefsiz. Siktir git onu yer bezi ya.
Yer bezi.
Şerefsiz. Bir tişörte iki yüz elli lira vermiş. Allah senin belanı versin.
Arkadaşlar ee, <laughs> dişim gözüktü. Yer bezi de neşeyle güldüm. Yer bezi diye güldüm. Yani iki oldu arkadaşlar.
Hakan hadi.
Ich weiß nicht. Ich kann nicht mehr sagen.
Ich
Ulan ne gibi şey gibi bağırıyorsunuz nedir?
Ya babiş gangsta life ya, bilmiyor musun?
Yani işte ya Deutschland'da böyle meine Freunde Frühstück machen.
Türklü müklü konuşma, senin ağzına sıçarım ha. Kalk siktir git. Siktir git. Şerefsiz. Şerefsiz şişko. Ben sana ne dedim? Senin burada ne işin var? Şerefsiz şişko. Puh.
Allah seni belanı versin.
Baba buraya kadar anladın mı?
Anladım, ben senin gibi salak mıyım?
Tamam, şimdi çarpıya basıyorsun ve çıkıyorsun buradan. Baba ne yapıyorsun?
Önceden şey yaptılar.
Yapma.
Al çarpıya bas.
Ne olsun?
Bu al. Mouse'la it. Baba ne yapıyorsun?
E basıyorum geri zekalı, olmuyor.
Baba anlatıyorum anlatıyorum yapamıyorsun ya.
Ha sen anlattın ben anlamadım. Evet. Sen peki ben salağım. Ben geri zekalıyım. Sen anlattın ben anlamadım. Puh! Böyle yaşına başına bak, şunun tipine bak. Kaldır getir bunu.
Arkadaşlar çenem ağrıdı, o yüzden yaptım.
Ulan Türk geri zekalı Türk.
Bir dakika baba, Pokemon oynuyorum ya. Aha Pokemon buldum.
Tüney, Tüney, sen bir dakika. Allah seni belanı Tüney. Allah seni belanı versin. Baba ne oldu? Sen ne yapıyorsun geri zekalı? Pokemon oynuyorum. Sana Pokemon'u nasıl? Puh! Rezalet et.
Pokemon nasıl çekeyim?
Hayırsız evlat.
Vur be oğlum. Gol be! Vur! Vur! Hadi be oğlum be! Vur! Vur oğlum ya! Vur lan! Vur! Hadi vur oğlum ya!
Allah seni belanı versin şerefsiz.
Babiş niye vuruyorsun ya?
Vur dedi geri zekalı.
Ya kafa topu oynuyorum baba ya!
Hadi. Şerefsiz adam. Hem vur diyor hem... Ya bu ne güzel oyundu. Hele sen bu ehliyeti alma, senin ağzına sıçacağım. Bir de arabayı çalıyor. Soru bir. Arabayı nasıl hareket ettirirsiniz? Gaza basarak.
Baba önce şey değil mi hani?
İki. Şok pozisyonu nedir?
Baba hemen gösteriyorum bak.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Geri zekalı şok pozisyonu. Ya bu şok pozisyonu. Yazacı çizeceksin hele. Soru üç. Suni teneffüs nedir? Nasıl yapılır?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı. Sana! Babasını öpecek şerefsize bak hele. Sana anlat diyorum geri zekalı. Hoca sana sorduğunda hocana. Hocana mı yapacağım bunu? Puh! Beyinsiz.
Madem buraya kadar geldiniz size minik bir hikaye anlatayım. Kasabanın tekinde minik bir tilki varmış. Oradan oraya fıtı fıtı dolaşırmış. Sonra muhtar gelmiş demiş ki minik tilki senin burada ne işin var? Aha sizin size misal o. Bir, benim kasabamda ne arıyorsunuz? İki, param nerede? Üç, o para saat on ikiye kadar buraya gelmezse sizin o kemiklerinizi var ya delik deşik ederim ha.
Ben ne tilki bilirim ne de kürkçü dükkanı.
Memati.
Azdan az gider, çoktan çok. Saat on ikide deponun önünde. Hadi bye. Allah senin belanı versin ya. Puh!
Evet arkadaşlar, e, bitti, bitti. <laughs> Güzeldi arkadaşlar, iki kez güldüm. E, güzel yani, iki kez güldüm. Yani üç kez gülmedim. Ve yani beğenmiş oluyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, videonun kalitesi düştüğü için özür dilerim arkadaşlar. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.